Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni de soracak olursanız hamdolsun iyiyim. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerine olsun. Can kardeşlerim, bugün yine güzel bir mekik oyası yapacağım. Daha doğrusu takipçilerim boncuklu mekik istemişler. Şöyle kum boncuklarından beyaz koydum. Şu modeli yaptım. Çok güzel bir model. Boncuk az gidiyor. Yorucu değil. Çok kullanışlı bir model. Çok çok değişik bunlardan. Bunlara benzer farklı farklı da yaptım. Bu model de çok tutulan bir model. Hem boncuksuzunu yaptım. Siparişler çok aldım. Hem de boncuklu yaptım. Bugün bunu beraberce çalışalım inşallah. Sizin de hoşunuza gider. Güzel bir model. Canlar, şimdi bunu başlangıcını farklı bir renkle başlayacağım. Şöyle mor sardım, biraz boncuk koydum üzerine. Bugün bundan başlayalım. Beraber sizlerle yapalım inşallah. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Düğümümü attım canlar buraya. Parmağıma doluyorum. Kaydırmalı mekik bilenler biliyor bunu. İzleyenler biliyor. Sağ elimde mekiğim. Dört tane düğüm atmış oldum. Küçük bir kiprik koyuyorum. Bu kadar. Üzerine atıp kapatıyorum. Dört düğüm de buraya atıyorum. Şimdi dikiş kipriğini yapıyorum. Tülbende tutturulan kipriğimiz burası. Dört düğüm de buraya atıyorum. Mesafe daralınca parmağımla gevşetip açıyorum canlar, biliyorsunuz. Buraya biraz uzunca bağlama kipriğini koyuyorum. Ara bağlamamız şu kadar. Tekrar dört düğüm de buraya atıyorum. Kapatıyorum. Minik bir motifimiz oluştu. Çeviriyorum. Çevire çevire yapıyoruz bunu canlar. Şimdi buraya bacaklarının arasında herisinden birer tane boncuk koymuş oluyorum. Bir tane boncuğumuzu kaydırıyoruz. Dip kısma getirdim. Şu düğümü keselim, elimize dolaşmasın. Dip kısma boncuğumu koydum.
Düğüm biraz bacak mesafesini bıraktım. Üzerine atıp kapattım. dört düğüm attım. Küçük bir kiprik de bu tarafa koydum. üç, dört, beş, altı ve yedi tane. yedi düğüm attım. Tekrar buraya bir ara bağlama kipriğini koyuyorum uzunca. Bu kadar. dört düğüm de bu tarafına atıp kapatıyorum. Şimdi tekrar çeviriyorum. Araya bir boncuk koyuyorum. Parmağıma doladım. Şimdi bu büyük çiçeklerimizden birini yapıyoruz. Şunu. dört tane düğümümü atıyorum. Mesafemi daraldı, açıyorum. dört düğüm attım. Şu ara bağlama kipriğimi koymuştum. Buradan geçiriyorum. Kipriğinden canlar, mekiğinizin uç kısmı sivri ise isterseniz mekiğin uç kısmıyla çıkarın buradan. Eğer uç kısmı sivri değilse tığla ilmeğinizi çıkarabilirsiniz. Geçirdim. Şimdi buraya iki tane düğüm atıyorum. Mesafemi genişletiyorum. Buraya kipriklerimizi diziyoruz. Bir kiprik yaptım. Arada bir tane düğüm attım. Tekrar bir kiprik koyuyorum. Kapatıyorum. Arada birer düğüm atıyoruz mutlaka. Genişletiyorum. Bu üstteki iplikle çalışıyoruz canlar. Alttaki ipliği kullanmıyoruz. Alttaki ipliğimiz mesafe daraldıkça ipliğimizin genişlemesine yardımcı oluyor. Tekrar tekrar kipriğimi koyuyorum. Üzerine atıp kapatıyorum. Arada bir düğüm atıyorum. Kipriğimi koydum, kapattım.
yedi tane kiprik koymuş oldum. iki tane düğüm attım. Şimdi ara bağlama kipriğimizi koyalım. Biraz uzunca koyuyorum. Kapatıyorum. dört düğüm attıktan sonra motifimi çıkarıp kapatıyorum. Çeviriyorum. Yine bir boncuk kaydırıyorum. Parmağıma doluyorum. Bacak mesafesini koyduğum boncuk arada üzerine bir düğüm atıp kapattım. Tekrar dört tane düğümümü atıp buradaki ara bağlamayla bağlıyorum. Aradan bir iplik çıkarıp mekiğimi geçirdim. Buraya dört tane düğüm atıyorum yine. dört. Gevşetiyorum. Sıkılaştı biraz. Dikiş kipriğimizi koyduk. Kapattım. dört tane düğüm atıyorum. Gevşettim. Ara bağlama kipriğini koyuyorum. Bu kadar, kapattım. Dikiş kipriğini biraz küçük koyuyorum. Ara bağlamayı biraz uzun koyuyorum. Çok üst üste gelmesinler, biraz seçkin dursun diye. dört tane düğüm de buraya attım. Çıkardım parmağımdan. Kapattım. Çeviriyorum. Kiprikler dışa geldi. Bir boncuğumu kaydırıyorum. Doladım parmağıma. Bacak mesafesini ayarlıyorum. Üzerine kapattım. dört tane düğümümü attım. Şimdi buradan bu büyük çiçeğimizin kenarında büyük bir tane kiprik yapmıştım. Bunun içerisinden bağlama kipriği çıkarıp geçirdim.
iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane boş düğüm attım. Bir tane bağlama kipriği koyuyorum. dört düğüm de bu tarafına atıyorum. Çıkarıp kapattım. Yine çeviriyorum. Canlar, bu modelim bir tanesine çiçek koyuyorum. Arada boşluk koyuyorum. Bir tanesini boş koyuyorum. yedi tane düğüm attığım bunlardı. Bu şekil çevire çevire çevirerek bu şekil devam ediyoruz. Çevirerek devam ediyoruz. Bir tane daha alt kişi motifinden koyuyorum. Boncuğumu kaydırdım. Parmağıma doladım. Ara bacak mesafesini ayarladım. Üzerine attım, kapadım. üç, dört tane düğüm yaptım. Tekrar bunu bir de tığla gösteriyorum canlar. Bu bağlama kiprikleri arada büyük uzun koydum. Bağlama kipriğinden tığımızla giriyoruz. Bir ilmek çıkarıp mekiğimizi geçiriyoruz. Geçirdikten sonra tekrar dört düğüm de buraya atıyorum. Dikiş kipriğini koyuyorum. Bu kadar. Kapattım. dört düğüm de buraya. Bağlama kipriğini uzun koyuyorum. Kapattım. dört de buraya motifimi kapatıyorum. Canlar, bu şekil tekrar çevirdim. Şimdi yine büyük koyulacak. Araya bir tane boncuk kaydırıyorum.
Parmağıma dolayıp düğümümü attım. Bacak mesafesini ayarladım. dört tane düğümümü attım. Buradaki ara bağlama kipriğinden geçirip düğümümü attım üzerine. iki düğüm. Şimdi kipriklerimizi diziyoruz. yedi tane. beş, altı, yedi tane kiprik attım. Tekrar bir düğüm daha, iki tane düğüm oluştu. Ara bağlama kipriğini koydum. dört düğüm de buraya atıp çıkardım, kapattım. Canlar, fazla da sizi yormak istemiyorum. Bu şekilde devam ediyor. Şimdi yine çevirip alttaki motiflerden yapıyoruz. Çevire çevire modelim böyle. Umarım hoşunuza gitti canlar. Morla da yakıştı. Bu açık kahverengili, bu da güzel durdu. Bugünkü modelim de böyle. Şimdi yeniden tekrar değişik modeller başlayacağım. Allah izin verirse kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok çok memnun olurum. Bana destek vermiş olursunuz. Sizlerin de e, desteğiyle ben bugünlere geldim. Yani biraz ilerleme olmuyor kanalımda ama inşallah daha da biraz artar. Hayırlısı olsun. E, zil işaretini tıklarsanız yeni videolarımdan sizin de haberiniz olur. Bugünkü modelim de böyle. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın canlar.